Merhaba arkadaşlar. Uçak videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde kanadı yapacağız. Kanadı yapmak için öncelikle buradaki kısmı bir gizliyorum. Gizledikten sonra da bu orta plane'imizde bir sketch açıyorum. Sketch'e diğer taraftan bakacağım. Ve burada kanatın dış kontürünü çizeceğim. Biraz şuralarla oynayıp daha düzgün bir profil elde edebiliriz. Onun için uğraşacağım birazcık. Tamamdır. Şimdi yine bu noktayı şu taraftan dik yapacağım. Yani buradaki çizginin bu noktaya geliş yerini dik yapacağım. Bunun için de okumu seçiyorum ve dikey seçeneğini işaretliyorum. Daha sonra devam edelim. Şimdi ben hatalı bir şey yaptım. Ne yaptım? Noktaları çizerken ilişkilendirdim. Bunu siz yapmayın. Evet. Yani açık konuşmak gerekirse bu bir kanat profiline çok da benzemedi. Yani bilmiyorum, belki bu tarz uçaklarda böyle kullanılıyordur. Her uçağın kendine özel karakteristik profilleri oluyor ama çok simetrik geldi gözüme. En azından şöyle uzatsak. Tamam.
Tamam. Alttakini de çizmiştik zaten. Buradan çıkabiliriz. Şimdi bunu mavi renkte yapalım da gözden kaybetmeyelim. Şimdi uçağın kanat açıklığı 7.4 metreydi. Biz bunun yarısını alacağız ve yarısı kadar buradan kaydıracağız. Evet. Şimdi 7400 tamamıydı. 7400 yarısını yapacağız. 3700. Milimetre cinsinden olduğu için de 3700'e getirdim 3.7 yerine. Tamam dedim. Diğer tarafta verdi. Eksi 3700 dersek daha iyi olur. Daha iyi olur değil. Bu tarafta verir yani. Evet. Şimdi bu plane'de bir sketch açacağız. Evet. Ha, birebir aynısını mı çiziyorum? Hayır, birebir aynısını çizmiyorum. Neden birebir aynısını çizmiyorum? Çünkü ben şu an bunun bir CFD analizini almayacağım. Herhangi bir şekilde bu üzerinden bir çalışma yapmayacağımdan ötürü ben burada herhangi bir şu an tutarlılık beklemiyorum. Şu an görsel amaçla yapıyorum bunu.
Ama eğer cidden bir hesap kitap yapacaksak, bir analiz yapacaksak burada tabii ki gerçek kanat profiline girmek lazım. Sanırım NACA 2312 falan olması gerekiyordu. Burada bazı bozulmalar oldu. Onları bir halledelim. Normalde benim beklediğim bir kanat profili böyle olurdu zaten. Diğeri gibi olmazdı. Gerçi bu da şimdi baktığım zaman çok da düşündüğüm gibi değilmiş. Çok da simetrik değilmiş. Tamamdır. Buradan da çıkıyorum. Biz uçuşu zaten alt ve üst mesafenin birbirine eşit olmayışından sağlayabiliyoruz. Yani mesafe farkından ötürü hız farkı oluyor alt ve üst kanat arasında. Buradan da bir basınç farkı doğuyor. Onunla biz uçuyoruz. O yüzden simetrik olmasını beklemiyordum. Yorumlarım o yüzden. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Geldim buradan Multi Section Surface seçeneğine tıklıyorum. Bu section'ımı seçiyorum. Bu section'ımı seçiyorum. Çok güzel İngilizce ama. Daha sonra bir ön izleme alalım. Evet, şöyle alttan baktığımız zaman da herhangi bir sıkıntısı yok. Güzel. Okey dedik, aldık. Daha sonrasında fill komutuyla burayı kapatıyorum. Çok güzel. Daha sonra ne yapacağım? Daha sonra yapacağım şey şu. Buradan nereden? Evet. Bunu da yapacağım.
Evet, tıkladım buna. Element diyor. Seçtim elementimi. Şu plane'imi de seçtim. Şuradan ön izlememi de gördüm. Tamam dedim. Daha sonrasında şurayı da yine fill'la kapatabiliriz. Kapatamadım. Tamamdır. Evet. Şimdi uçağın geri kalanını görünür yapalım. Ve ne durumdayız bir görelim. Bu arada SolidWorks'ten geçiş yaptığım için elim ayağım bazen birbirine karışıyor. Kusura bakmayın. Şunu da gizleyelim. Evet. Uçağımızın kanatları da gelmiş oldu. Çoğu işi bitti uçağımızın. Az işi kaldı. Şu part 1'de yaptığımız bütün o kılavuzları da kapatacağım. Bu uçağın burun kısmının yamuk olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da bir sonraki videoda halledeceğim. İlk video çok uzundu. Bu videoyu bu kadar uzatmayacağım. Evet. Uçağımızın son hali de budur. Son hali derken ikinci partın son hali budur. Bir sonraki videoda artık dikey stabilizörü, yatay stabilizörü yapıp daha sonraki videoda pervaneyi halledeceğiz. Ve uçağımızı bitirmiş olacağız. Daha sonra render videosu gelir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.